Ne kaldı? Ne kaldı son güzden geriye sevgilim? Beklemesini bilenim benim. Kar yağdı kipriklerine. Kar sesi kuşattı çevremizi. Umutlar gibi birikti kar. Özlemler gibi birikti, biliyor musun? Acılardan örülü sözcükler kaldı aramızda. Acıları ters yüz ettik. Yenildik. Evet. Düpedüz yenildik. İçimize bıraktık kar sesini. Yeni bir ezgi üretecek olan çığlıklardan, kurumuş gözyaşlarından. Biliyor musun gülüm, kopması gecikecek. Bir kuş sesi gömleğine işlenecek. Çok eski bir gökyüzüyle birlikte orada burada söylenecek. Huma kuşunun göğsünde dinlediğim üşümüş, yorgun ama umutsuz değil. Canımın yongası, sevgilim, bir tanem. Ne kaldı? Ne kaldı geriye acılardan? Eski alın teri aşksız kaldı birçokları. Çocuklar kutup mavisi ağladı, kimse artık hüzünleri anlatmasın. Ne vakti, ne yeri, ne bir anlamı kaldı. Güzelim, bir tanem, canımın yongası, bir karanfilin suya eğilimi gibisin. Öylesin, özlenirsin, gel artık, kar yağdı. Bize paylaşacak atlanmalar kaldı. Gel artık, gel.